Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aesirsmp'de base kuracağız arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım hemen. Şöyle bir en aşağıya kadar kazalım. Bedran niye TP atıyorsun ya? Tamam, çekeceğim şöyle. En aşağıya inelim. Umarım setom falan almaz. Aslında takım alabiliriz de bilmiyorum ya. Şöyle. En aşağıya kadar kazacağız. Şöyle kır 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 kır. Üstüm çok dolu ya. Boşaltmam gerek. Şöyle en aşağıya kadar inelim hemen. İn, in, in. Arkadaşlar videonun yarısı inmeyle uğraşacağız herhalde ya. Aha indik. Şimdi şöyle 2 blok yukarı, 3 blok yukarı. Şimdi etrafı açmamız gerek. 5. Kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 2, 5, 6, 7, 8. Tamam, böyle kasalım arkadaşlar şöyle. Çok büyük bir base yapsam mı ki? Gerek yok ya. Küçük bir base yeterli olacaktır bize. Bir accept yapayım. Öyle kıralım arkadaşlar. Bu kadar yeter gibi ya. Ben zaten çok büyük şey sevmiyorum. Slash set home base 4. Öbür base'lerim patladı. O yüzden 4 yapacağım. Nokta koyalım. Birazdan çekeceğim set home'ayı. Umarım kimse bulmaz çünkü birazdan şalkırlara bir sürü eşyalar koyacağız arkadaşlar. Burayı bulursanız istediğinizi alabilirsiniz yani. Pek bir şey yok içinde ama yani yine de iş görebilir. Kristal falan koyacağım. Oha, bir sandık dolusu şey yapar mıyız lan? Bir sandık <laughs> dolusu şey olduğunu düşünseniz arkadaşlar, altın elma. Ametist de kaplasam mı? Şu anlık böyle dursun ya. Şimdi sandık yapmak için odun lazım. Odun harika. Şöyle bir set home çekelim.
Base 4. Tamam. RTP çekip birazcık ormandan odun toplayacağım. Aha şuradan biraz toplayalım. TP accept yapalım şöyle. Aa adam kesek mi ya? Kesek mi Bedran'ı? GG! GG! Yeah! <laughs> Arkadaşlar yendik. Oho. Kolaydı ya. Şöyle biraz odun. Videoda olmasam kesmeyebilirdim, bilmiyorum. Ya Bedran atma atma. Videodayım. Abi biz niye buradan boş boş? Shop'ta keşke olsa odun. Shop'ta ya da satan yok mu ya? 1 milyona bile olsa alacağım yani. O haldeyim şu an. TP at cep yazayım. Şu eşyalarını alsın da arkadaşlar. Öyle gideriz geri. Git kanka eşyalarını al. Bana bulaşma ama. Canımı bir fulleyim de. Dağılmaz umarım. Şunları bir alalım. Niye balta getirmedim ki ben ya? Balta olsa hemen bitirirdik. La şu üstüme gelip duruyor. Nasıl yap? Kaça? Ya ucuzsa alırım. Yine de bir şöyle kasalım. Heh. Bunlar yeterli şimdi. 4 sandık eşya koyacağım. Bakalım bir. O ne var? O end taşı almış bir sürü. Home. Tamam birazdan gelirim belki ya. Şöyle gidelim. Şimdi şuralara sandıklarımızı koyalım. Allah yanlış koyduk. Neyse. Şöyle. Yardıma geldim. Şöyle arkadaşlar bir sandığı full totem yapacağım.
Şöyle doldur doldur. Sonra shop. Hatta şunun üstüme boşaltayım diyecektim. Şunları at. Şunu da at. Oha, bu kadar ender incisi. Aa, sandığa koyacaktık da neyse. Önce bir totemlerimizi alalım. Tamam. Üstümün dolu olmasını pek istemiyorum. Shop. Şimdi arkadaşlar bir sandığı full altın elma yapacağız. Evet. Evet, çok paramız gidecek ama umarım burayı kimse bulmaz. Bu kadar altın elmayı yoksa hepsini alırlar. Koordinatları gösteremiyorum. Çünkü aşırı fena para harcıyorum şu anda. Koordinatları gösterirsem paralar boşa gitmiş olacak. Şöyle depomuzu dolduralım. İşte bu. Tamamdır. Doldurduk. Şimdi şuradan bir tane alalım. Bir tane yiyelim. Şimdi bir tanesine full ne yapsak? Obsidian, full obsidian, full obsidian. Evet. Aa, yanlışlıkla koydum. İlk sandıkta ne var? Totem. Tamam. Aa, Ender Pearl'e yer kalmayacak. O zaman bunu nasıl yapsak? Neyse. Ender Pearl'ü de neyse, şuradan birazcık alalım. Birazcık. Birazcık kanka ya. Şuna sıra şunda. Şuna da biraz şundan koyak. Tamam. Sonra full burayı Ender incisi. Tamam. Güzel. Koyalım. Hop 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 hop. Biraz daha almamız gerek. Evet. Paraya kıydık birazcık ama olsun yani, çok fazla harcamadık. Hemen spawn çekelim. Arkadaşlar para sıralamasına bakacağım. Bakalım kaçıncıyım. 897 milyon param var. Bakalım kaçıncıyız. Evet arkadaşlar, birinciyiz. Ve ikinciyle aramızda. Oha lan, Skyrus ne ara ikinci? Neyse. Aramızda 150 milyon gibi bir fark var. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.